Merhaba. Şimdi sizlere birkaç isim sayacağım. Bakalım bunların kaçını biliyoruz? NASA'da görev yapan ilk Türk bilim kadını olan Dilhan Eryurt'u tanıyor muyuz? Ya da Einstein'a kafa tutan kütle çekim teorisiyle dünyada tanınan Hüseyin Yılmaz'ı biliyor muydunuz? Ya da sürekli gördüğümüz yüz olan 10 TL'nin arkasından bildiğimiz Cahit Arf'ın bilim dünyasındaki yerini biliyor muyuz? Cisimlerin kuadratik formlarının sınıflandırılmasında ortaya çıkan ve kendi adıyla anılan arf sabiti, arf halkaları ve arf kapanışları gibi terimleri bularak matematik ve bilim dünyasına önemli katkıları hakkında ne kadar bilgiye sahibiz? Türkiye ve dünyada bilimde önemli katkıları olan buradaki isimler gibi Türk bilim insanlarını çoğumuzun tanımadığını görüyoruz. Dünyada böylesine tanınmış olan bu insanlar Türkiye'de yeterli değer ve ilgiyi göremiyorlar ya da unutuluyorlar. Bugün ben de sizlere unutulmuş bir fizik dehası olan Feza Gürsey'i, hayatını, fiziğe ve bilim dünyasına yapmış olduğu katkılarını anlatacağım. Feza GÜRSEY, 7 Nisan 1921'de İstanbul'da Remziye Hisar ve Reşit Süreyya Gürsey'in ilk çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası Reşit Süreyya GÜRSEY, tıp doktoru, fizikçi ve öğretmen olmasının yanı sıra bilime ve sanata büyük ilgisi olan bir aydındır. Annesi Remziye Hisar, Darülfünun'da fen okuyan ilk kız öğrencilerinden olup Avrupa'da kadınların pek azının kariyer yapabildiği bir dönemde Sorbonne'da kimya doktorası yapmayı başarmış bir bilim insanıdır. Remziye Hisar, Cumhuriyet dönemi Türkiye'sinde çağdaş bilimin öncülerindendir ve kimya mesleğinin Türkiye'deki ilk kadın öncüsü olarak kabul edilir. Feza GÜRSEY, İstanbul Anadolu Hisarı'nda Remziye Hanım'ın Otağtepe'deki aile evinde doğmuştur. İlkokula Paris'te başlamış ve öğretmenlerinin hayranlığını kazanmıştır. İlkokul 3. sınıfa Galatasaray Lisesi'nde devam eden GÜRSEY, okulun sevilen, hayran olunan bir öğrencisi olmuştur. Feza GÜRSEY, fizik okumaya lise yıllarında karar vermiştir. Galatasaray Lisesi'ni 1940 yılında birincilikle bitirdikten sonra İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi öğrencisi olmuş, 1944 yılında Fizik Matematik bölümünden de birincilikle mezun olmuştur. Milli Eğitim Bakanlığı sınavını kazanarak İngiltere Imperial College'a gitmeye hak kazanmış, burada 1945-1950 yılları arasında doktora çalışmalarını yapmıştır.
Bu dönem içerisinde tek boyutlu bir istatistiksel sistem ve iki bileşenli dalga denklemleri üzerine başlıklı iki önemli makale yayımlamıştır. 1951-1957 yılları arasında Cahit Arf'ın desteğiyle İstanbul Üniversitesi Tatbiki Matematik Kürsüsü'ne asistan olarak tayin edilmiştir. 1953 yılında Spinli Elektronların Klasik ve Dalga Mekaniği adlı teziyle doçent unvanını almış, bir yıl sonra Tatbiki Matematik Kürsüsü'ne doçent olarak atanmıştır. 1952 yılında İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi asistanlarından Suha Pamir ile evlenmiş ve 1954 yılında Suha ve Feza çiftinin tek çocukları Yusuf dünyaya gelmiştir. 1957-1961 yılları arasında eşi ve oğlu ile birlikte Atom Enerjisi Komisyonu'nun bursu ile Amerika'da Brookhaven Ulusal Hızlandırıcı Laboratuvarı'nda bulunmuştur. Bu dönemde Brookhaven Ulusal Hızlandırıcı Laboratuvarı, Princeton İleri Çalışmalar Enstitüsü ve Columbia Üniversitesi'nde fizik dünyasında en ileri seviyede çalışmalar yapanlarla birlikte çeşitli çalışmalar yapmıştır. Dünyaca ünlü fizikçi Wolfgang Pauli, kendisinden Princeton Enstitüsü'nde çalışmalarına devam etmesi için referans isteyen Feza Gürsey'e gönderdiği mektupta şöyle diyor: Ben seni tavsiye edebilir miyim diye düşünmüyorum. Tam tersi, Princeton Enstitüsü'nü sana tavsiye edebilir miyim diye düşünüyorum. Feza Gürsey'in yıllar boyunca üzerinde çalıştığı araştırma konularını ünlü fizikçi ve matematikçi Freeman Dyson şöyle sıralamıştır. Konformal grup, De Sitter grup, klasik spinli elektron, sualtı matrisi, Mach relativitesi, Kerr geometrisi, kuaterniyonlar, oktanyonlar, istisnai Lie grupları. Freeman Dyson, Feza Gürsey ile ilgili şunları söylemiştir. Moda olmayan bu konular hakkında düşünmemin tek sebebi Feza gibi insanların nadir olması. Feza'nın hayatı boyunca peşinden gittiği konulara bakarsak kısa vadede pek önemli ve işe yarar gibi değillerdir. Ancak seneler sonra tanınmaya, anlaşılmaya ve önemli olmaya başlarlar. Bence bu Feza'nın çalışmalarının karakteristiğidir. Onun arayışlarının listesinde bu ortak özelliği görebiliriz. Dyson'ın bundan 40 yıl önce söyledikleri aynen doğru çıkmış, Feza Gürsey'in o dönem uğraştığı konular bugün popülerlik kazanmıştır. 1961 yılında Türkiye'ye dönen Gürsey, 1974 yılına kadar Profesör Doktor Erdal İnönü'nün ısrarları ve uğraşları sonucunda Orta Doğu Teknik Üniversitesi Teorik Fizik Bölümünde profesör olarak çalışmıştır.
Sonra ODTÜ'ye davetim üzerine profesör olarak geldi. O da onun için bir fedakarlıktı. Çünkü dediğim gibi Amerika'da herhangi bir üniversitede araştırıcı ve hoca olarak kalabilecekti ama Türkiye'ye çok bağlıydı.
1968 yılında TÜBİTAK Bilim Ödülünü alan Feza GÜRSEY, İsveç'in Nobel Fizik Komitesi'nin üyeliğini de yapmıştır. Aynı zamanda bir ara Time dergisinin fizik danışmanlığını yapmıştır. Yani dünyada olan fizik alanındaki gelişmeleri Time, Feza'ya sorardı ve Feza'nın bilgisiyle yazardı. 1965-1974 yılları arasında Yale Üniversitesi'nin Teorik Fizik bölümüne teklifi üzerine ODTÜ'deki görevinden ayrılmak istemeyen GÜRSEY, Yale Üniversitesi'nde konuk profesörlük görevini kabul etmiştir. 1974 yılında Feza Gürsey'in Yale Üniversitesi Fizik bölümündeki profesörlüğü daimi hale gelmiş, izni kaldırılmış ve ODTÜ'den ayrılmak zorunda bırakılmıştır.
Yönetimin yanlış anlayışı yüzünden Feza'yı kırdılar. <laughs> Yani senin araştırmalarına Türkiye'de ihtiyaç yok. Böyle gidip geliyorsunuz. Bu iyi bir şey değil. Hep burada kalın ve bizim anlayacağımız şeyler yapın şeklinde bir yaklaşım gösterdiler. Tabii tanınmış bir araştırıcı için, çok verimli bir araştırıcı için hiç doğru olmayan bir yaklaşım bu.
GÜRSEY, ODTÜ'den ayrılma nedenlerini şöyle anlatmıştır. Birincisi, sık sık ve ücretli izin olarak dışarıdaki bilim merkezlerinde çalışmam ve bu bilimsel alışverişe öğrencilerimi de katmam. İkincisi, Türkiye'mizin seviyesine ve ihtiyaçlarına uygun olmayan üst düzeyde bir araştırma yaparak gençliğe zararlı bir örnek olmam. Feza GÜRSEY, 1971 yılından 1991 yılındaki emekliliğine kadar Yale Üniversitesi Fizik Bölümünde çalışmıştır. 19 Ocak 1977'de temel parçacık fiziğine yaptığı katkılardan dolayı Sheldon Glashow ile birlikte fizik alanında dünyanın en prestijli ödüllerinden olan Oppenheimer ödülünü aldı. Ödül için kendisini tebrik eden öğrencilerine, ödül Yale ile Harvard arasında paylaşıldı. İsterdim ki ODTÜ ve Harvard arasında paylaşıldı desinler, diyerek ODTÜ'den ayrılışının üzüntüsünü dile getirmiştir. 1991 yılındaki emekliliğinden sonra Türkiye'ye dönmüş, Boğaziçi Üniversitesi'nin davetini kabul ederek fizik bölümündeki odasına yerleşmiştir. Bu sene içerisinde yakalandığı prostat kanseri nedeniyle 13 Nisan 1992'de Yale Üniversitesi'nin hastanesinde ölmüştür. Naaşı Anadolu Hisarı'nda aile mezarlığına defnedilmiştir. 1993 yılında Ankara'da Altın Park'ta hizmete açılan bilim merkezine kendisinin adı verilmiştir.
Hepiniz Feza GÜRSEY Bilim Merkezi'ne hoş geldiniz.
Çocuklar, Türkiye'nin ilk bilim merkezindesiniz. Onun için çok özel bir yer burası. Yaklaşık 50 tane deney setiyle de sizlere hizmet veriyor.
Feza GÜRSEY ile ilgili kısa bir anekdot anlatarak bitirmek isterim. Burhan Felek, Milliyet Gazetesi'nde Bununla Övünelim adlı bir yazısında Feza Gürsey'den bahsetmiştir. Yazısında Feza Gürsoy adında bir hanım profesörün atom fiziğine ait bir teori bulduğunu ve gazetelere boy boy fotoğraflarının basılması gerektiğini dile getiren Burhan Felek'e Feza GÜRSEY hanım olmadığını ve soyadının Gürsoy değil de Gürsey olduğunu esprili bir şekilde cevap vermiştir. Her ne kadar Feza GÜRSEY buna eğlenceli bir cevap vermiş olsa da bu olayla birlikte gördüğümüz üzere dünyada büyük başarılara imza atmış bilim adamlarımıza Türkiye'de o dönemde yeterli değer ve ilgi gösterilmemiştir. Günümüzde de aynı şekilde devam ediyor olması bizleri düşündürmesi gerektiğini ve neden tanımadığımızı ya da bilim adamlarına neden ilgi gösterilmediğini sorgulamamız gerektiğini düşünüyorum. Geçmişteki ve günümüzdeki bilim insanlarımızın yaptıklarının ve bilim dünyasına katkılarının farkında olup değerlerini anlamalıyız.